Teknoloji tarafında nerelere gidiyor, nerelere değiyor, hayatımızı nasıl etkileyecek? Çünkü teknoloji artık her yerde dünyayı etkiliyor. Yani 10 sene önce işte Bitcoin mesela, Bitcoin haberlerimizi her haber bülteninde mutlaka haftalık raporda yer veriyoruz. Baktığınız zaman bir sıfırlardan oluşan bir yazılım temel anlamda. Ortada hiçbir şey yok. Ama bütün dünyayı etkileyebiliyor. İşte sıfırdan başlayıp 2-2,5 trilyon dolarlık büyüklüğe ulaşıp sonra tekrar inen ama onun arkasında da teknoloji olarak blockchain gibi çok önemli bir teknoloji barındıran bir nokta. Dolayısıyla bizim bu teknolojileri buradan anlatmamız, bunun toplumsal bağlantıları, işte siyasete olan bağlantıları her alana, hayatımızı her alanda etkiliyor, her alanda olan bağlantılarını ifade etmeye çalışıyoruz. Burada ben Ferdi Hocama, Ferdi Bey'e dönmek istiyorum. Gençlerimiz için özellikle değerlendirecek olursak yapay zeka öğrenmek zor mudur? Öğrenmeye nereden başlamak gerekir? Bu alanda kendini geliştirmek ya da yetiştirmek isteyenlere ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Evet, ben öncelikle soruyu cevaplamadan önce odakla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum.
Tabii, çok memnun oluruz.
Mustafa Hocamızın söylediği gibi eğitimlere ve çeşitli platformlara ulaşım artık çok basit. Bilgiye erişim çok kolay. Bu da gerçekten çok büyük bir avantaj gençlerimiz için. Ben de özellikle üniversite dönemlerinde bu tarz uygulamalarla hem hızlı okumayı hem de kitap okuma alışkanlıklarını arttırmıştım. Kitap okuma alışkanlıkları çeşitli konularda biraz sonra bahsedeceğim zaten. İhtiyacımız olan, hayatımızın her noktasında ihtiyacımız olan kısım.